Hoş geldin. Rahmetli Frida'nın kardeşi misin yoksa sen? Üvey kardeşi misin kanka? He? Ay canım benim. Ufak bir şeyler verelim sana. Misafir gelmiş anne. Minik bir şeyler verelim mi ona? Misafirimize. Hoş geldin, hoş geldin. Anneanne sana bir şeyler verecek. Bekle. Anneannesi ona bir şeyler versin. Bebeğim benim. Ay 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 Frida kız Ayşe. Frida bu, Frida. Ay. Frida nerede Frida? Gelir şimdi şunun. Aa, bunun yavruları var anne bence. Çünkü aha, yemedi götürdü. Vallahi götürdü, yemedi. Yavruları var onun demek ki. Hoşça kalın. Yine geldin. Nerede yavruların? Yavrularını göster bana bakayım.